Bu bitkinin adı kantaron bitkisi veya renginden de anlaşılacağı üzere sarı kantaron bitkisi. Bu bitkiyi bu şekilde çiçek açmış olarak gördüğünüz zaman göz ardı etmeyin, hemen toplayın, çünkü bu bitkinin sağlığımıza çok sayıda önemli faydası var. Bu bitkinin hem kendisini, hem çayını hem de yağını yaparak faydalanabiliyoruz.
Şimdi bunları size anlatacağım ama önce bu bitkiyi biraz yakından tanıyalım.
Sarı kantaron, geçmişi pek bilinmeyen ama her yörede yetişebilen, üzerinde pek çok sarı renkli çiçeklerin hakim olduğu, Amerika'dan başlayıp Asya'ya kadar namı süren, dünyanın pek çok ülkesinde filizlenmesi mümkün olan ve doğal olarak yetişen bir bitkidir. Gerginliğin ve yersiz stresin düşmanı olarak bilinen sarı kantaron, halk arasında binbirdelik otu olarak da bilinmektedir. Diğer isimleri ise kanotu, yara otu, kılıç otu, mayasıl otudur. Genelde yetişme yerleri yeşilliğin hakim gösterdiği alanlardır. Bilhassa bayır, yayla, köy ve küçük tepeler bitkinin yerleşim merkezleridir. Çiçeklerinden ve kök kısmından faydalanılan bu bitki inanılmaz derecede sağlıklı yolların kapılarını açıyor. Yazın çiçeklerin açması ile kendini belli eder ve kışın yapraklarını döker. Pek çok Avrupa ülkesinde sarı kantaron otu yan etki vermeksizin kullanılmaktadır. Doğal bir antidepresan olarak kabullenilen bu ot tam anlamıyla depresyonunun önleyicisidir. İçerisinde yer alan önemli maddelerden bir tanesi olan hiperisin, diğer bileşikler ile bağdaşmaya girdiğinde meydana çıkan en önemli nokta, beyin sinirlerinde yumuşatma gerçekleştirmesidir.
Sarı kantaron bitkisinin faydaları nelerdir?
İştahı açıcıdır ve ciddi derecede ateş düşürür. Yaşanan mide ağrılarının giderilmesinde faydalıdır. Vücudu dinçlendirir ve kuvvet verir. Gastrit ve ülserin tedavisinde ek olarak kullanılabilir. Adet dönemlerinde oluşan kasık ağrılarının dinmesine yardımcı olur. Kas gevşetici özelliği vardır. Göğsü yumuşatır, öksürüğü keser ve kişilerde rahatlama sağlar. Bronşit semptomlarında oldukça faydalıdır. Korku, gerginlik, alt ıslatma gibi sorunlar da faydalıdır. Hafif, orta veya şiddetli depresyon durumlarında çok fazla faydası vardır. Sakinleşme sağlar. İdrar yolu enfeksiyonlarında ve böbrek sorunlarında faydalı olan bu bitki, böbreklerde veya mesanede oluşmuş olan taşların erimesini ve düşmesini sağlar. Yağ masaj yapılarak uygulanılırsa güzel bir terapi sağlar. Sırt ve bel bölgelerinde oluşan ağrıların giderilmesi için yağ kullanılmalıdır. Bebeklerde görülen gaz sorunu ve karın ağrısına iyi gelir. Sinirsel olarak meydana gelen mide ağrılarını dindirir. Ses kısıklığı sorununa çok faydalıdır. Zona hastalığında denenmiş ve kanıtlanmış faydası vardır. Kekemelik sorununa iyi gelir ve sinirsel olarak düzelme sağlar. İshale karşı ciddi derecede faydası vardır. Grip sorununda etkisi görülmektedir. Baş ağrısı için şakak kısımlarını yağ sürülerek masaj yapılmalı, bu sayede ağrının dindirilmesine faydalı olacaktır. Soğuk algınlığı durumunda faydalıdır.
Balgam ve idrar söktürücü olarak kullanılır. Nekahet dönemini kısaltır. Sinirleri yatıştırır ve uyku düzenini sağlar. Yara iyileştirici özelliği sayesinde antiseptik görevi yapar. Menopoz döneminde rastlanılan sıkıntıları hafifletir. Bağırsaklarda oluşan solucanların dökülmesini sağlar.
Kantaron bitkisi kullanım alanları.
Ciddi derecede gözlenen depresyon sorununa karşı alternatif bir antidepresan olarak ilaç şeklinde alınmalıdır. Bitkinin antidepresan özelliğinin var olduğu hayvanlarda uygulanılan deneyler sayesinde kanıtlanmıştır. Menopoz döneminde sık karşılaşılan depresyon ve ateş basması hallerinin önüne geçmek için ilacı tüketilmelidir. Bilhassa nikotin, kafein ve alkol gibi maddelerin vücuda vermiş olduğu zararların ortadan kalkması için kullanılmalıdır. Yapılan araştırmalar dihilin de bağımlılık sorununu ortadan kaldırdığı kesin olarak açıklanmış ve bu hususta deneysel kanıtlar bulunmaktadır. Antienflamuvar etkisi çok fazladır. O antienflamuvar, şişlik, iltihap ve ağrı gibi semptomları azaltma özelliği olmak demektir. Halk arasında ishal durdurucu, romatizmadan kaynaklanan ağrıların giderilmesi ve çocukların gece, sık sık farkında olmadan alt ıslatılması durumlarında sarı kantaron bitkisi kullanılmış ve faydaları bulunmuştur. Kanser döneminde uygulanılan ilaçlara ek olarak sarı kantaron hapı eklenmesi iyileşme sürecini hızlandırmaktadır. Özellikle de kanserin meydana çıkma sebebi olan tümörün ortadan kaldırılmasında ve yok olmasında çok etkilidir. HIV virüsü taşıyan kişiler için bulunmaz bir nimet olan sarı kantaron, çay veya hap şeklinde tüketilebilir. Ağızda bulunan beyaz ve kırmızı yaraların giderilmesi için gargara yapılıp uygulanması gerekir. Bir tek uygulamada bile yaraların giderilmesinde fayda göstermektedir. Sinirlerin gevşemesi ve rahatlama sağlamak için sarı kantaron çay şeklinde tüketilmelidir. Bağımlılık söz konusu olduğunda hapı kullanılmalıdır. Uyuşturucu, morfin gibi. Sarılık hastalığı olan kişilerde de kantaron çayının faydası kanıtlanmıştır. Ancak ilerlemiş sarılık durumlarında hap şeklinde de kullanılabilir. Sarılık hastalığı olan kişilerde de kantaron çayının faydası kanıtlanmıştır. Ancak ilerlemiş sarılık durumlarında hap şeklinde de kullanılabilir. Ciltte bulunan sivilce ve aknelerin giderilmesi için çayı veya lapası kullanılmalıdır. Sarı kantaron çayını soğutup veya ılıtarak yüzünüzü yıkayabilir ve bakımı sağlayabilirsiniz. Banyo suyuna eklenecek sarı kantaron çiçeği rahatlama ve gevşeme sağlayacaktır.
Ayrıca bu bitkiyi kurutup çayını yaparsak ve çay olarak içersek, bakın nasıl fayda sağlıyor.
Sarı kantaron çayının faydaları arasında en dikkat çekici olanı panik atak sorununa iyi geliyor olmasıdır. Çayı da hazırlanırken hem çiçeklerinden faydalanılır hem de sap kısımlarından. Bitki çaylarının tarihi çok eskiye dayansa da geçmişten bu yana sakinleşmek, zinde kalmak ve sağlık yaşam adına çok tercih edilmektedir. Özellikle bitki çaylarının hazırlanış ve demleme şekli siyah çay gibi olmamaktadır.
Bu hususta herkesin ve özellikle bitki çaylarından hoşlanan kişilerin çayı hazırlarken itinalı olması gerekir. Demleme süresi her çayın farklı olsa da, 15-20 dakika genel olarak bir çayın demlenmesi için yeterli bir süre olmaktadır.
Sarı kantaron çayı faydaları nelerdir?
Gece uyku sırasında altına kaçırma sorununa iyi gelmektedir. Özellikle 9-12 yaşlarındaki çocuğunuz da altına ıslatma sorunu varsa gece yatmadan bir çay bardağı ölçüsünde sarı kantaron çayı verebilirsiniz. Ancak her gün değil, haftada 2 veya 3 kere vermeniz yeterli olacaktır. Eğer bu sorun yetişkin birinde görülüyor ise, her gün içmesinde bir sakınca yoktur. Orta ve hafif dereceli olan depresyona iyi gelir. Yaralanma veya hafif ev kazaları sonrasında oluşan ağrıların dindirilmesine iyi gelip ağrıyı hafifletir. Uykusuzluğa iyi gelir ve akşam bir fincan çayı içilip yatılırsa güzel bir uyku çekmenize yardımcı olur. Karamsarlık, iyi olmayan bir ruh hali ve şüphesiz korkularınız varsa yapılan araştırmalar, size bu çayın iyi geleceğini ifade ediyor. Bilhassa bitkinlik ve yorgunluk hallerinin giderilmesinde faydalıdır. Menopoz sıkıntılarına karşı iyi gelir ve vücudun zinde kalmasını sağlar. Stresi azaltır ve rahatlık verir. Anemi tedavisi gören kişilerin tedavisine destek amaçlı sarı kantaron çayı verilebilir. Sarılık ve hepatiti olan kişilere faydalıdır. Göğüs ağrısından dolayı şikayeti olan kişilerin günlük bir fincan içmesi önerilir. Baş ağrısı ve migrene iyi gelir. Bel ve romatizmal ağrıların giderilmesinde kullanılmalıdır. Safra kesesini ve karaciğerini kuvvetlendirir. Uçuğu olan kişilerin hazırlanılan çay ile uçuklu bölgesini bir pamuk ile ıslatması önerilir. Böylelikle bölgede mikrop varsa kırılacaktır ve uçukta iyileşecektir.
Sarı kantaron çayı nasıl hazırlanır?
Bunun için 3 çay kaşığı sarı kantaron ve 1 su bardağı sıcak suya ihtiyacımız var. Öncelikle sarı kantaronun hem çiçeğini hem de sap kısımlarını çayda kullanabilirsiniz. Tazesini bulmanız mümkün ise çayını taze sarı kantaron bitkisi ile hazırlayabilirsiniz ve böylelikle faydalarından daha çok yararlanmış olursunuz. Ancak böyle bir imkanınız yok ise, kurutulmuş olarak satın aldığınız sarı kantaron bitkisinden bir 3 çay kaşığı ölçüsünde bir bardağın içerisine alın. Üzerine ise bir su bardağı kaynar suyu ilave edip, bardağın ağzına bir kapak veya çay tabağı kapatıp demlemeye bırakın. Arzu ederseniz suyu bir pişirme kabı ya da çaydanlıkta kaynatıp, bitkiyi de sıcak suyun üzerine boka edebilirsiniz. Ardından çayı 10 dakika kadar demlendirin ve ardından afiyetle tüketin. Eğer tadından hoşnut olmamış iseniz içerisine limon damlası ya da bal ilave edebilirsiniz.
Kantaron bitkisinden ayrıca yağını çıkararak da çeşitli faydalar elde edebiliriz.
Kantaron yağı, yanık ve yaraları iyileştirici olarak son derece etkili bir yöntemdir. Ayrıca iltihap önleyici olarak da bilinen özellikleri vardır. Dahili ve harici kullanımlarında organlarda ve cildin üzerinde birçok faydası görülmektedir. Kantaron yağı harici kullanımında yaraya sürülerek kullanılır. Dahili olarak kullanımı ise kantaron yağının içilmesidir. Yalnız günde bir tatlı kaşığından fazla içilmemesi gerekir. Kantaron yağı 2-3 sene saklanabilir çünkü özelliğini korur, bozulmaz.
Kantaron yağı nasıl yapılır?
Kantaron bitkisinin kurutulmuş çiçekleri kesilir. Yarım litrelik cam kavanozun içerisine koyulur. Daha sonra üzerini geçecek kadar sızma zeytinyağı doldurulur. Şişenin ağzını bir tülbent ile gererek kapatıp, güneş ışığında 5 gün mayalanması için bekletilir. 5 günün sonunda şişenin kapağını kapatarak yine güneş gören bir yerde 45 gün bekletilir. Güneş ışığını bütün gün görmesi de fazla olur. Ya sadece sabah güneşi veya sadece öğle güneşini görecek şekilde uygun bir yerde bekletilmelidir. Ara sıra çalkalayarak karışması sağlanır. 45 günün sonunda tülbentten ve süzgeçten geçirilerek, süzüp güneş görmeyen koyu renkli bir şişede saklanır. Cam kavanoz içerisinde saklanarak 2-3 yıl kullanılabilir.
Kantaron yağının faydaları nelerdir?
Antiseptik özelliğinden dolayı yarada mikrop oluşmasını önler. Yanıklarda kantaron yağı kullanılır. Yanık yarasını kısa sürede iyileştirerek yanık ağrısını da giderir. Yanık yarasının mikrop kapmasını ve iltihap oluşmasını önler. Ayrıca güneş yanıkları için de kantaron yağı kullanılır. Güneş yanığı oluşan bölgeye sürüldüğü zaman acı ve yanma hissi hemen geçer, yaralarda kısa süre içerisinde iyileşir. Damar büzücü özelliğiyle kanamaları kısa sürede durdurur. Kantaron yağı bebeklerin pişik yaralarını iyileştirmek için kullanılır. Trafik kazası sonucu yaralanmalarda ise hem yaraya sürülerek hem de içilerek kullanılır. Damar büzücü özelliğinden dolayı iç kanamaların durmasına yardımcı olur. Bebeklerin karın ağrılarının iyileşmesinde kullanılır. Ağlayan bebeğin karnına kantaron yağı sürülür. İltihap önleyici özelliğiyle yarada iltihap oluşmasını önler. Hücre yenileyici özelliğiyle yaranın çabuk kapanmasını sağlar. Yaraya sürüldüğünde, yaradan dolayı oluşan ağrıları giderir. Hematomlar da şişlik ve bezelerde bölgeye sürülerek masaj yapılır. Pürüzsüz bir cilde sahip olmak için cilt bakım yağı olarak kullanılır. Sırt ağrısı, siyatik ve romatizma da ağrı kesici özelliğinden dolayı masaj yağı olarak kullanılır. Mide ağrılarının giderilmesinde ve mide ülserinin iyileştirilmesinde dahili olarak kullanılır. Düzenli olarak dahili kullanımıyla şeker hastalığına da iyi gelir. Varislerin iyileşmesinde de dahili olarak kullanılır.
Sarı kantaron bitkisinin bileşiminde bulunan, bilinen maddelere bir göz atalım.
Zamk, vitamin C ve resin, tanin, uçucu yağlar, flavon türevleri, hypericin, sarı kantaronun renk verici maddesi olan hyperin, keratin, acı maddeler, reçine, pektin ve kolik.
Videomu izlemiş olduğunuz için kocaman teşekkürler.
Biraz daha vaktiniz varsa ekranda gösterdiğim diğer videolara da bir göz atarsanız sevinirim. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayınız.